Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'te denize yakın güzel bir villa izleyeceksiniz. Villa gezeceğiz. Fiyatımız ne? 3+1 ayrı mutfak, geniş bahçeli, harika bir yer. Burası arkadaşlar toplam 350-350 700 metrekare arsa içerisinde iki tane yapılan ev. İkisi de müstakil. Şimdi burası arsa sahibinin yeri. Yan tarafı daha önce tanıtmıştık. Orası satıldı. Burası arsa sahibinin yeri. Fiyat da onun için daha uygun. Çok da güzel bir fiyata sahip olabileceğiniz 3+1 ayrı mutfaklı, otomatik panjurlu harika bir villa. Fiyatımız ne? 9 milyon 800 bin TL. Ufak bir de pazarlığımız var. Gördüğünüz gibi güzel bir havuzumuz var. Havuzun motoru falan her şeyi içeride, birazdan göreceğiz. Onlar takılacak buraya. Sen de şöyle gölge kısma gel istersen. Güneşte yanma. Çok sıcak, aşırı sıcak. Tamam, ben Çorumluyum. Genelde esmer tenli oluruz ama iyice böyle siyahlaşmaya başladım güneşte artık. Sürekli çekim yapa yapa. Gayet güzel bir araç park yerimiz var. Birkaç basamakla bahçe kısmına ulaşıyorsunuz. Arka bahçemiz de çok güzel. Evin içerisi de çok güzel. Fiyat da gayet makul. Burada merdiven kısmı var. Motor kısmı buraya gelecek. Havuz da geniş bu arada. 30 metrekare civarında bir kullanımı var. Kare bir havuz. Neredeyse kare denilebilecek bir havuz arkadaşlar. Geniş bir havuz. Şöyle bahçeyi de gezelim. Sonra evin içerisine bakalım. 9 milyon 800 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Drone uçurmaya çalışacağız ama hava çok sıcak artık. Drone da çok ısınıyor. Ve güneşte karşıda manzarayı net alamayız belki. Ama güzel bir mevkide harika bir villa sahibi olacaksınız. 9 milyon 800 bin TL'lik fiyatı ara ara tekrarlayacağım. Güzel bir bahçe alanımız var. Meyve ağaçlarını görüyorsunuz. Şeftalimiz var, iğde ağacımız var. Burada çam ağacımız, kayısımız, üzümümüz, her şeyimiz burada mevcut arkadaşlar. Zaten abimiz bahçeye bakıyor. Satılana kadar da bakacak. Güvenlik kameraları takılmış ve sineklikleri de takılmış vaziyette. Bunlar gerçekten güzel para tutan, yüksek para tutan ürünler olduğu için artık her şey bu arada yüksek. Bu yüzden bunları da söylemek istedim. Burada küçük bir kamelya var. Belki bunu büyütebilirsiniz ya da daha modern bir kamelya yaptırabilirsiniz. Arka bahçeye bakalım. Burada güzel bir armut ağacımız var. Bir tane de armut var üstünde. Bakar mısın şuna? Ne kadar güzel büyümüş. Her şey inat burada büyümeye devam ediyor. Bu ne ağacı bunu bilmiyorum. Ama elma mı bu? Elmaya benzemiyor ama nektarin olabilir mi? Biliyorsanız bir yazın. Şöyle bir yakınlaşsana buna. Ne olduğunu ben anlayamadım. Bir de köyde büyüdüm diyeceğim şimdi. Olmayacak. Burada da dut ağacımız var. Bak bütün ağaçları saydım. Sadece bunda bir kararsız kaldım. Erik desem değil. Elma desem değil. Burada da zeytin ağacımız var. Güzel bir arka bahçemiz de var. Şurayı çocuk oyun alanı olarak da tasarlayabilirsiniz isterseniz. Giriş kısmı dediğim gibi 2-3 basamak aşağı iniyorsunuz. Yine burada da yine meyve ağaçlarıyla dolu bir alan sizi bekliyor. Kapı girişinde de akordeon tarzında bir sineklik yapılmış. Gayet güzel olmuş. Ev şık. Gerçekten temiz. İçerisinde de hiç oturulmadı. Güzel bir villa sahibi olacaksınız. Gerçekten harika bir villa. Sıfır bir villa arkadaşlar. Sonuç olarak bu fiyatlarda bulunabilecek en mantıklı villalardan bir tanesi. Çok da laf uzatmayalım. Dışarısı zaten yeteri kadar sıcak. Ben de biraz daha sizi sıkmayayım. Hemen içeriye geçelim. İçeriği de gezelim. Güzel bir villa izleyeceksiniz. Şöyle köşeden göster, öyle geçelim bari.
Mantıklı bir villa 9 milyon 800 bin TL'ye sizi bekliyor. Bence kaçırmayın. Taş duvarda yapılmış o ayrıntıyı da bir dipnot olarak geçelim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Gerçekten güzel bir ev. Uygun fiyata da sahip olabileceğiniz mantıklı evlerden bir tanesini izliyorsunuz. 9 milyon 800 bin TL'ye ayrı mutfaklı, havuzlu, geniş bahçeli, denize de yakın güzel bir villa. Şimdi girişte böyle bir antremiz var. Hemen şu lavaboyu kısaca bir gösterelim mi? Burada güzel bir lavabomuz var. Seramikler de çok güzel olmuş. Vitra'nın gömme rezervuarı. Bakalım, okuyamadım. Birazdan yukarıda okuruz. Hemen şöyle giriş kısmına bir tekrar dönelim. Dresuar yapılmış vestiyerimiz var. Altlı üstlü zaten ayakkabılık ve vestiyer olarak kullanabilirsiniz. Gayet de güzel olmuş. Şuraya da bir tane puf aldığımızda, değil mi? Aşağı doğru ittirdiğimizde ayakkabı giyerken rahat olur. Sağ tarafta yukarıya çıkış merdivenleri. Şuraya bir saksı alanı ya da küçük bir dolap da yaptırabilirsiniz. O da güzel olabilir. Gerçekten harika olacaktır. Şimdi salon ve mutfak gezeceğiz burada. Artı yukarıya çıkacağız. Yukarıda da odalarımız var. Gayet geniş, güzel. Bütün pencerelerde sineklikler yapılmış vaziyetteki. Onlar da gayet şık duruyor. Gördüğünüz gibi sineklikler deyip geçmeyelim. Gerçekten çok para arkadaşlar bu sineklikler. Yüksek rakamlar tutuyor. Ortalama bir villanın, böyle bir villanın sineklik maliyeti şu anda 30 bin lira civarında. Az para değil, değil mi? Böyle baktığımızda artık hiçbir şey az para değil ki. Böyle mantık da kayboldu artık. Fiyat konusunda benim ucuz mu pahalı mı algımı da tamamen kaybettim. Bazı evlere gidiyorum. Çok saçma sapan rakamlara satılmış oluyor arkadaşlar. İnanın mesela Hisar Mahallesi'nde falan öyle bir evler satılıyor ki ben o evlere o parayı vermem ama veriyor insanlar. Yani farklı geliyor biraz daha. Bu işin içerisindeyim. İçin içerisindeyken söylüyorum. Gayet güzel bir salonumuz var. Gerçekten geniş. 40 metrekare civarında. Güzel bir salon. Televizyon ünitesi burada. Gayet de şık duruyor. 60'a 120 seramik, ortada bir avize, kademeli iki tane led tavan yapmışlar. Güzel de olmuş. Klima tesisatları da hazır. İşte böyle bir eve 9 milyon 800 bin TL bence çok mantıklı. Şu an arsası zaten buranın 6 milyon. 6 milyon arsası var arkadaşlar. Ortalama 5 milyon da maliyetiniz var. Bakın maliyetinden daha düşüğe satılık. Neden satılık? Sahibi müteahhit değil. Arsa sahibi vermiş müteahhite, iki tane yapılmış. Müteahhit kendi tarafını satmış. Abimiz de almış burayı satıyor. Yani böyle düşünerek hareket etmek gerekiyor. Şimdi Hisar Mahallesi dedim diye bana kızmayın. Orada da güzel evler var. Alınabilecek çok mantıklı evler var ama yapım kalitesi çok düşük evlere verilen paralara acımaya başladım şu dönemde. Biraz daha dikkatli alışveriş yapmak lazım. Hemen şöyle gelelim mutfak kısmına da bir bakalım. Geniş bir bahçemiz var dedik. Mutfak da gayet güzel. Şimdi bunlar havuzun motorları, denge deposu falan hepsi yerine takılacak. Öyle teslim edilecek. Zaten bugün yarın takarlar orayı.
Antrasit renkte mutfak dolapları ve yine ahşap renkte mutfak dolapları kullanılmış. Tavana kadar devam etse çok daha iyi olabilirmiş. Tezgah arasında 60'a 120 seramik kullanılmış. Gayet de güzel. Bakalım asansörlü sistem. Bunları kullanırken test edin. Almadan önce eve girdiğinizde arkadaşlar bakın kendi kapanıyor mu? O hava sirkülasyonunu iyi veriyor mu içeride? Bunları kontrol etmek lazım. Mutfak dolapları da pahalı ürünler sonuç olarak. Bunlara da para veriyorsunuz. Test edin, alın. Tavana kadar dediğim gibi yükselse çok iyi olurmuş. Hatta yapılabilir. Oraya bir ek yapılabilir ya da camdan yapılabilir. Çok da güzel bir görüntü ortaya çıkar. İçerisine de led aydınlatma konulur. Otomatik panjurlu güzel bir ev izliyoruz. Burada böyle bir boşluk var. Galeri boşluğu gibi düşünebilirsiniz ama tabii galeri boşluğu değil, merdiven boşluğu burası ama gayet geniş, ferah göstermiş. Giriş kısmını özellikle o kadar ferah göstermiş ki çok da hoş duruyor. Gerçekten güzel bir villa sahibi olacaksınız. Burada bu şekilde gayet güzel bir koridorumuz var. 3 adet odamız, bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var. Hepsine bakacağız. Şu merdiven boşluğunu da göstermiş olalım şöyle, gayet güzel. Şu rengi çok seviyorum bak. Harika oluyor. Özellikle gün ışığı bu rengi patlatıyor. Gerçekten güzel bir ev izleyeceksiniz. Geldik ilk odamıza. Burası güzel bir oda arkadaşlar. Yan tarafta da inşaat çalışması var bu arada. Onun sesi gelmesin diye de uğraşıyoruz. Yatak başlığı öyle düşünülmüş. Buraya bir dolap yerleştirebilirsiniz. Geniş güzel bir oda değil mi? Harika bir oda. Tavan yüksekliği de gayet ideal ve aydınlatması da güzel. Artı klima tesisatları da var. Devam edelim. Şöyle şu banyo lavaboya bir bakalım. Güzel bir banyo lavabo yapmışlar. Yine ahşap renkler burada ön plana çıkmış. LED'in arkasında gün ışığında bir aydınlatmamız var. Artı burada güzel bir kurutma makinesi için dolap da yapılmış. Ve şu çekmece güzel olmuş. Şimdi şu çekmecenin yanlarını açarsak, bir tık daha büyütürsek bunu sepet koymak için de kullanabiliriz. Burada da yine duşakabinimiz var. Duşakabinin arkasında da klozetimiz mevcut. Kapıyı kapattığınızda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şunun markasını hala okuyamadım. Burada yazıyormuş bak. Polisu marka musluklar kullanılmış. İlk defa duydum bu markayı. Ama güzel bir ürüne benziyor. Gayet güzel bir merdiven boşluğu var dedik. Burada da panjur sistemi var. Bak bu da güzel. Açtığımızda evin içerisi aydınlanacak. Şimdi diyorsunuz ki kendi villanı neden çekmiyorsun? Arkadaşlar çekeceğim ama bitmedi. Evin her gün bir sorunu çıkıyor. Gelelim çocuk odasına. Burası da çocuk odası arkadaşlar. Gayet de güzel bir oda değil mi? Şık bir oda. Dışarıdan ses gelmesin diye kapatıyorum. Oturulabilir. Yatağı oraya yerleştirdik. Şuraya bir dolap yaptık ki çok da güzel olacaktır.
Çocuk odası olarak ideal bir oda bak. Çünkü yatak dolap rahatlıkla sığar. Hatta bir çalışma masası da buraya sığdırabilir. Zaten televizyon ihtiyaç yok çocuk odasında. Klima tesisatları da bütün odada mevcut. O da güzel bir şey. Böyle baktığınız araç park yeriniz ve bütün bahçeyi de buradan görebiliyorsunuz. Ve bir tane odamız kaldı. O da ana yatak odası. Şimdi ana yatak odasının güzel bir yanı var. Giyinme odası ve bir tane de ebeveyn banyosu var içerisinde. O da çok şık duruyor, biliyor musunuz? Harika. Biliyor musunuz derken göreceksiniz zaten. Biliyor musunuz ne demek ya? Birini anlatır gibi yaptım değil mi? Birine anlatır gibi ama karşımda biri varmış gibi konuşuyorum. Çünkü karşımda biri var zaten kamerada. Ben bazen anlatırken böyle dalıyorum. Sanki müşteri yanımdaymış da anlatıyormuşum gibi geliyor. Böyle kendimi durduruyorum bazen. Bizim çekim hatalarını bir görseniz keşke arkadaşlar. O kadar çok hata yapıyoruz ki tekrar baştan alıyoruz, tekrar bir daha çekiyoruz derken uzuyor. Gayet güzel bir giyinme alanımız var. Bu dolap bence yeterli bir alan ama yetmez derseniz de ek bir dolap şuraya, bak şu kısma yapılabilir değil mi? Güzel olur. Şimdi buradaki ışıkları bu yakıyor da buradaki ışıkları hangisinden yakacağız? Nereden yakacağız? İçeride mi burası? Buranın ışıklarını bulamadım ben. Bir bakayım bir dakika. Evet, içeride buranın ışıkları. Bu şekilde bir banyo lavabomuz var. Burası da gayet güzel. Bak tertemiz bir banyo lavabo. Güzel değil mi? Vitra'nın gömme rezervuarı. Rezervuarını söylerken böyle gene yuttum cümleyi değil mi? Ben işte böyle sıcakta çalışamıyorum. Benim aslında özendiğim kişi Şeyma Subaşı. Abi ne kadar güzel değil mi? Hiç kış görmedi kadın hayatında. Biz de böyle yaz görmesek olur aslında. Hep böyle sonbaharda çalışsak çok güzel olacak. Tabii Şeyma Subaşı'ya özendim derken arkadaşlar Acun Ilıcalı gibi birini aramıyoruz sonuç olarak ama yani kadın da hayatını yaşadı. Şimdi doğruya doğru söylemek lazım. Şimdi geldik balkon kısmına. Şöyle bir gösterelim balkonu da. Bahçeyi de bir göster ve videomuzu bitirelim. Ev gerçekten çok güzel bir ev arkadaşlar. İnşaat çalışması var. Çok da hemen içeriye doğru kaçalım. Ses gürültü olmasın. Giyinme alanımız var. 3 adet odamız var. Salon mutfağımız ayrı. 9 milyon 800 bin TL'ye denize yakın harika bir villa gezdik. Güzel bir villa gezdik. 9 milyon 800 bin TL fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bence alınabilecek mantıklı evlerden bir tanesi. Çok büyük bir pazarlığımız yok. Zaten müteahhitin yeri değil. Aşağıda da anlattım arkadaşlar. Burası arsa sahibinin yeri. Fiyat da ona göre uygun. Zaten çok aşırı bir pazarlık yapacağını da zannetmiyorum. Sormadım son fiyat ne olur diye ama birazdan sorarım. Ona göre de tekrar telefonda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.